Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı iki tane mega, bir tane de her yönde kazanda deneyeceğiz. Toplam 3 adet aldık, 300 TL verdik. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak. Şöyle kartlarımızı ayıralım. İlk mega altı kartımızdan başlayalım. Yaklaşalım abi. Tamam, böyle iyi. Kazanan numaraları açalım. 23, 1, 2, 15, 11 ve 12 numaralarımız. Dur abi, dur. Eklerim buraya, dur. 30, 13, 11, 12 var. 13 geldi. Sallama abi. 19, 10, yukarıda 11 var. Ve 22. 23 var yukarıda. İlk sıramız böyle. İkinci sıraya bakalım. 18, 3, 1 var, 2 var, 3 geldi. 9, 7 ve 5. Bu sırada boş. Üçüncü sıraya bakalım. 28, 11, evet 11'imiz var. Bakalım ikramiyesine. 100 TL. Başka var mı ona bakalım. 4, 17, 6, son sıraya bakalım. 14, 8, 26, 27 ve son sayı 24. 23 var. Bonuslara bakalım. Atnalı, ev, kasa ve yat. Evet, 11 sayısından 100 TL amorti ikramiye çıkardık. Sırada ikinci kartımız. Kazanan numaraları açalım. 6, 5, 25, 14, 26 ve 11 numaralarımız. 19, 9, 28, 12, yukarıda 11 var, bir sayıyla kaçtı. Ve 22. İlk sıramız boş. İkinci sıraya bakalım. 16, 12, bir daha 12, 4, 21, 2. Bu sırada boş. Üçüncü sıraya bakalım. 16, 7, 6 var, 5 var, 7 geldi. 24, 23, 17, son sıraya bakalım. 10, 8, 30, 29, son sayı 3. Maalesef rakamlarda herhangi bir şey gelmedi. Bonuslara bakalım. Buradan para destesi gelir mi? Yüzük, araba, yat ve uçak. Maalesef bonuslar da boş. Sırada son kartımız her yönde kazan. Bakalım bundan herhangi bir ikramiye çıkarabilecek miyiz? Yukarıdan ilk sırayı açalım. Hazine, yat ve kasa. Üçü de farklı. Ortadaki sıraya bakalım. Kolye, kasa, kolye. Şuraya bir kasa koysa çapraz gelir ama ne geldi? Yüzük. Buraya bakalım. Yat. Buradan da kasa işi bozuyor. Sonuncuya bakalım. Ve yüzük. Evet, her yöne kartımız. Herhangi bir üçlü denk gelme yok. Pike, çapraz. Oha ya. Ama hadi uzaklaşma Yunus. Evet, her yöne kartımız boş. Mega altın kartımızın biri boş. Sadece bundan 11 sayısından 100 TL ikramiye çıkardık. 200 TL zararla bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.